Legali altmış olmak üzere yüz milyar liraya yakın bahis oynanıyor. Evet. Bu, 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 bunun bununla alakası var mı? Sonuna kadar araştırılmalı. Futbola kastetmeye çalışan FETÖ gibi bir örgüt hala bu işlerin içinde mi? Hakemler üzerinden bir kaos mu? Oraya kadar bakılmalı. En derin noktasına kadar bakılmalı. Bugün Fenerbahçe taraftarı gecenin yarısı buraya geliyorsa ve bizler üç Temmuz'daki ruh haline dönüp artık kendi hakkımızı kendimiz korumak zorundayız diyorsak burada büyük bir sıkıntı var. Benim gibi sakin bir adam, yapıcı bir adam, büyük resme, sadece kendi takımın çıkarlarını korumak için, futbolun çıkarları için mücadele eden bir insan bu noktaya geliyorsa bunun dibine inilmesi lazım. Dolayısıyla sizin de desteğinize ihtiyacımız var. Her, hep bütün paydaşların omuz omuza verip öyle ya da böyle bunun değişmesi lazım bu sistemin. Bakın ben isimler demiyorum. Federasyon başkanı demiyorum. M H K başkanı demiyorum.
Sistem.
Sistemin baştan aşağı yeniden kendini keşfedip icat etmesi lazım.
Başkanım, bu hafta ne gibi e, girişimlerde bulunacaksınız? Biraz önce taraftara seslenişinizde bunu söylediniz.
Şimdi uçakta yolda, uçakta yolda konuştuk. Mış mış konuşmak istemiyorum. Ben somut konuşmayı seviyorum. Genelde yaptıklarımızı anlatıyorum. Yapacağız da demiyorum. Transfer yaparken de transfer yaptıktan sonra yaptık diyoruz. Şununla konuşuyoruz, bununla konuşuyoruz da demiyoruz. Onun için diğer arkadaşlarımıza yarın istişare edeceğiz. Bir yol haritası çizeceğiz.
Sayın Başkan, affedersiniz. Geçtiğimiz hafta Türkiye Futbol Federasyonu, M H K, geçtiğimiz hafta Türkiye Futbol Federasyonu, M H K ve Kulüpler Birliği gizli bir görüşme yaptı. Yeri bize açıklanmayan, kamuoyuna açıklanmayan bir görüşme yaptı ve sonucunu da bilmiyoruz. Orada bu konuyla ilgili, hakemlerle ilgili federasyonun, Kulüpler Birliği'nin, e, kulüplerin ortak bir durumu var mı? Çıkan bir karar var mı o görüşmeden?
Kulüpler Birliği Vakfı'nın başkanı Ahmet Ağaoğlu. Hepimizi o temsil ediyor. Onda da benim konuşmam doğru olmaz. Ama tüm kulüplerin rahatsız olduğu bu mevcut hakem camiası durumu. Hakem camiası derken gözlemci, temsilci, hakemler, M H K rahatsızlık dile iletildi. Bu bağlamda çarşamba bir toplantı daha var. Tahmin ediyorum ki iki taraf isimler belirleyecek, bir komisyon kurulacak. Kısa vadede, orta vadede, önümüzdeki yıllarda bu mantıkla anlaşılması güç sistemin nasıl en doğru şekilde yeniden dizayn edilmesi için çalışmalar yapacak. Şimdi insan olduğu yerde her zaman hata olur. Hata samimi hataysa, kasıt yoksa hatalardan tecrübe kazanılır, daha iyiye, daha mükemmele ulaşmaya çalışılır. Ama yaşananlar sadece bizim açımızda değil, pek çok maçta, her hafta öyle bir noktaya geldi ki Bunun artık çok daha derinlemesine incelenmesi gerekiyor. O yüzden de bir çalıştay yapılacak. Ama şunu da söyleyeyim. Herkesi anında değiştiremeyeceğinize göre yeni yapısal önlemler, uygulamalar, sistemler, adına ne dersiniz deyin. Gözlemcilerin performansından, puanlama sisteminden, bunun şeffaf olmasından, hakem atamalarının, hakem atamalarının en şeffaf, herkesin kabul edeceği bir şekilde yapılmasına kadar, camiada ahbap çavuş ilişkileri, akraba ilişkilerini temizleyene kadar bir dizi önlemlerin alınması gerekiyor. Ama şunu söyleyeyim. Çok kısa vadede, bir iki ay içinde alabileceğimiz öyle önlemler var ki bütün bu soru işaretlerini minimize edecek. Evet, hakem hata yapmış ama insani hatadır, samimi hatadır dedirtebilecek önlemleri hemen gündeme sokabiliriz.
Bunlar için